Mutfağım Şahane'de şimdi çok ilginç bir dolma tarifiyle, daha doğrusu sarma tarifiyle sizlerleyiz. Biber yaprağından sarma yapacağız. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu, gördünüz mü? Ben ilk kez görüyorum Metin Şefim.
Evet. Denizli'mize özel bu da eski yöresel yemeklerimizden birisi. Bizde de çok böyle aktif şekilde kullanılan bir yemek ama eskilerden kullanılırmış. Bağ yaprağı, üzüm yaprağı, efendim pancar, pazı yaprağı bunlardan duyduk ama biber yaprağını araştırmalar sonucu biz duyduk, yaptık, uyguladık ve çok güzel.
Pancar.
Size de tanıtalım, dünyamıza da tanıtalım diye Özlem Hanım programını seçtik.
Çok
Teşekkür ederiz kendisine.
çok sağ olun Metin Şefim. Gerçekten ülkemizin ödüllü şeflerinden Metin Şefim çok güzel yemekler yapıyor. İşte geleneksel lezzetlerimizden biri Denizli'nin meşhur biber yaprağı sarmasını yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Malzemelerimiz biber yaprağımız var.
Biber yaprağı, efendim 150 gram 200 gram arası kıyma, bir adet soğan, karabiber, kimyon, yeni bahar, maydanoz, 2 diş sarımsak ve pirinçten oluşan bir karışım yapacağız şimdi. Sonrasında biberli yapraklarını çok hafif haşlayıp bunları sarıp sonra tekrar tavamızda pişireceğiz inşallah.
Harika. Sizi izliyoruz o zaman şefim.
Hemen önce şöyle normal bir su koyuyoruz.
Ocağımızı yaktık. Suyumuzu koyduk. Bir su bardağı.
Biberleri hemen yaprakları sarmayı kolaylaştırmak açısından hemen atıp çıkaracağız çok bekletmeden.
Tamam.
Su biraz ısınsın.
Süper. Bir su bardağı suyumuzu tavamıza aldık. Yapraklarımızı haşlayacağız.
Tabii bunu sarması biber yaprak da çok geniş olmaz. En büyüklerini bunu seçebildik, bulabildik.
Suyumuz kaynadı şefim.
Evet, hemen suyumuz kaynadı. Altını söndürüyoruz.
Tamam.
Ve sıcak suya atacağız şimdi yaprakları. Sadece bu kolay sarılması için hafif öldüreceğiz yani.
Tamam. Geniş yaprakları seçtik. Biber yapraklarını. Yeşil biber yaprakları mı?
Evet, yeşil biber. Hı hı.
Harika. Biberlerimiz, yapraklarımız artık sıcak suyumuzun içinde hemen yumuşadılar.
Soğuk suyun içine şokluyoruz.
Aa, bu kadarcık mı?
Evet, bu kadar.
200 saniye kadar beklettik.
Çünkü çok nazik olduğu için biber yaprakları asma yaprağı gibi, öbür yapraklar gibi sağlam değil yani.
Yırtılıverir. Tamam.
Şimdi bunları şöyle tekrar sudan alıyoruz.
Tamam. Sıcak sudan soğuk suya aldık, şokladık.
Şimdi sarma işlemi. Önce iç harcını hazırlayalım. Şöyle.
Tamam.
Pirincimiz var.
Yıkadık, temizledik, ayıkladık.
Evet. Kıymamız var.
Kıymamızı da koyduk. Hepsi çiğden.
Hı hı, evet.
Baharatlarımız.
Baharatlarımız, karabiber, kimyon, yeni bahar.
Süper.
Şimdi tuzumuzdan atalım.
Sarımsaklarımız var. Evet.
Sarımsakları doğrayalım.
Sarımsaklarımızı doğradık, soğanlarımızı doğruyoruz.
Tabii yemeklerimizin olmazsa olmazı, yegane güzellikler katan bunlar. Sarımsak, soğan.
Kesinlikle.
Muhteşem ikili. Bunların bütün yemeklerde kullanılması gerekir. Lezzet açısından önemli unsurlar.
Kesinlikle.
Aşçılık işte bir nevi lezzetleri bir araya getirilme sanatı. Yani lezzetler de nasıl bir araya geliyor? Rabbimin vermiş olduğu bütün nimetlerden ölçülü şekilde faydalanabilmeyi sağlamak yani.
Kesinlikle.
Biz de hepsini çok şükür yapıyoruz.
Evet.
Sağlıklı besleniyoruz ve soğan sarımsaklarımızı da harcımızın içine koyduk.
Koyduk. Maydanozdan da doğrayalım biraz.
Evet, maydanoz çok yakışıyor gerçekten dolmalara. Bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz.
Tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Hı hı.
Kıymamız, pirincimiz, soğan, sarımsağımız hepsi lezzetleri birbirine geçti.
Hı hı. Evet.
Hepsinin karışması da önemli.
Tabii. Çünkü bir tarafında pirinç bol olduğu zaman, bir tarafında kıyma bol olduğu zaman orantılı olmaz.
Aynen.
Güzel karıştırmak lazım. Çok fazla da cıvık bir kıvam yapmıyoruz. Çünkü biber yaprağımız çok nazik. Bak gördüğünüz üzere hepsi bir tutam gibi oldu ama.
Evet. Gerçekten ben size açayım hazırlayayım istiyorum şefim.
Sağ olun.
Şöyle ben de yaprakları size hazırlıyorum. Çok narin.
İçimiz hazır. Evet.
İçimizi hazırladık, yoğurduk. Ben de şefime yaprakları hazırlıyorum.
Sağ ol Özlem Hanım sayesinde.
Rica ederim. Ne demek şefim? Şöyle bir güzel. Hah. Bakın yan tuttuk.
Hı hı. Yan koyup ince bir şekilde düzeltip.
Ya. Oo.
Yani bunu yerken
Of, çok güzel oldu.
lokum gibi oluyor.
Hiç yemedim şefim. İlk kez sizden duyuyorum. Yiyeceğim için çok şanslı ve heyecanlıyım. Harika, kalem gibi oldu.
Şöyle bir boş tabanları.
Wow.
Şimdi işte bunda haşlama şeyi önemli.
Evet.
Hemen aynı yaptığımız gibi önce sıcak suya sonra ardından şoklamazsak bu sefer biber yaprağı kalmıyor yani.
Evet, kesinlikle hemen yırtılır gider yok olur.
<laughs> Evet.
Çok narin.
Şu yeşilliğini de kaybetmemiş olduk mesela. Aynı değil mi?
Çok güzel oldu, evet.
Orijinal hali duruyor yani.
Şöyle yan tutuyoruz, saplarını alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Damarlı kısmını üste getiriyoruz, parlak kısmı dışarıda. Bir miktar koyuyoruz yaprağımıza. Yan tuttuğumuz için.
Normal dolmalar gibi değil. Bunun biraz kıyması bol oluyor çünkü şiştiğinde paslamaması açısından.
Evet. Sarıyoruz, çok güzel. Yan tutuyoruz, içine kıyma koyuyoruz, sağdan soldan kapatıp sarıyoruz.
Evet.
Birazcık yaprağı andırıyor, çok az.
Normal yaprağı andırıyor, evet. Yaprak gibi ama tabii bu biraz daha nazik.
Evet.
Biraz daha kibar davranmak lazım buna.
Kesinlikle.
Pişirirken de aynı şekilde yavaş yavaş kısık ateşte pişireceğiz.
Pişireceğiz. Şimdi o zaman biz içimizi bitirene kadar
Hı hı. Bunları sarmaya devam ediyoruz.
sarmaya devam edelim. Son yapraklarımız biber yaprağı sarması. Çok ilginç.
Evet.
Lezzetini çok merak ediyorum.
Lezzeti de çok ilginç. Böyle hiç yerken sanki lokum yer gibi, evet.
Lokum yiyor gibi değil mi?
Çünkü yaprağın hiçbir sertliği yok.
Şimdi.
Yani öbür yapraklara binaen daha kibar, daha nazik.
Evet, zaten bu var ya çok yumuşak görünüyor.
Yani görürsünüz hemen deminki halinden hemen soldu yani.
Şimdi nasıl pişireceğiz şefim?
Şimdi bunu biraz suyla, biraz tereyağı koyup üzerine kapağını kapatıp pişireceğiz.
Ha, pişmeye bırakacağız.
Değil mi? Bu kadar.
Harika. Tereyağımız burada.
Salça falan hiçbir şey yok.
Şöyle suyumuzla biraz ıslatıyoruz.
Biraz tereyağı.
Oh, doğal tereyağımızı da ilave ettik.
Evet.
Şimdi ocağımıza pişmeye bırakacağız. Kaç dakika nasıl pişirelim?
20 dakika kısık ateşte pişecek. Tamam, başka bir şey yok. Suyunu çektikten sonra zaten pişmiş oluyor. Yaprakları zaten şu anda da yiyebilirsiniz. Sadece içini biraz pişmesi gerekiyor.
Şu kısımda yaptığımız zaman kapağını da koyalım Özlem Hanım.
Süper. Harika.
Şöyle ocağımıza koyuyoruz.
20 dakika şimdi dolmalarımızı pişmeye bırakıyoruz.
Kısık ateşte pişiriyoruz, evet.
Ve ardından tadına bakacağız 20 dakika sonra. Kısık ateşte yavaş yavaş pişsin. Hemen dolmamızın tadına bakıyorum. 20 dakika kısık ateşte pişirdik ve hayatımda ilk kez tadacağım bir dolma. Biber yaprağı dolması.
Biber yaprağı dolma.
Mükemmel.
Biberin o ekşi tadı geliyor değil mi? Çok nefis.
Aynen öyle. Bol kıyma, ekşili bir yaprak. Mükemmel bir tat. Herkes yapsın, denesin.
Evet. Artık bağ yaprağını, pazı yaprağını bırakıyoruz. Biber yaprağını sarmaya başlıyoruz. Afiyet olsun efendim.
Kesinlikle. Pişman olmayacaksınız. Yapmak isteyenler için ben bu tarifleri aynı zamanda YouTube kanalımızda da paylaşıyorum. Esirgenç TV YouTube kanalımız, Esirgenç Instagram adresimiz ve yepyeni tariflerle bu şahane programa devam ediyoruz. Mutfağım Şahane'de, Denizli'de, Pamukkale'de, Kekik ve Lavanta Diyarı Gözler Mahallesi'ndeyiz. Gözler Köyü'ndeyiz ve lavanta bahçelerinin içinde harika bir manzarada şimdi Huriye Hanım'la beraber erişte kızartması yapıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.